Bu dersimizde mevcut blogumuza yeni bir yazı ekleyerek devam edeceğiz. Öncelikle admin paneline girdikten sonra, yönetim paneline girdikten sonra yazılar bölümü içerisinden yeni ekle bölümünü kullanarak veya üst araç çubuğu içerisinden yazı bölümünü ekleyerek rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Yazılar bölümü içerisinden yeni ekle butonuna klikledikten sonra sayfamızın içerisinde gösterebileceğimiz mevcut yazıyı rahatlıkla ulaşabiliriz. Gördüğünüz gibi ekranda yazı yazabileceğimiz bir alan, bir başlığımız ve içeriğini oluşturabileceğimiz bir alanımız var. Öncelikle bu ilk, ilk yazımız. üç nokta. İçerik olarak bu bölüm içerisine ben lipsum nokta com içerisinde ulaşabileceğimiz Türkçe e, kliklediğimizde bize Türkçe bir alan verecek olan bölümü kopyalıyorum ve direkt bölümün içerisine, yani ilk yazımın içerisine lorem ipsum'dan lipsum nokta com adresinden bir metin e, yerleştiriyorum. Bu işlemden sonra hemen yayınla butonunu kullanarak rahatlıkla yazımızı yayınlayabiliriz. Şimdi yayınla butonuna klikliyorum ve mevcut yazımızı blogumuzun içerisinde yayınlamaya çalışıyor. Hemen blogumuza geliyoruz ve blogumuzu reset yapıyoruz. Yani yeniden yüklüyoruz. Ve gördüğünüz gibi blogumuzun içerisinde mevcut ayarladığımız gibi en son yazdığım yazıyı en üstte göster şeklinde ayarlandığı için direkt olarak bu ilk yazımız bölümü direkt blogumuzda hemen yayınlandı. Bu şekilde rahat bir ve basit bir şekilde rahatlıkla yazılarımızı hızlı bir şekilde yazıp blogumuza ekleyebiliriz.